Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allah vaadi konusunda tereddüte düşenler, bildikleri yolda ısrarla yürümeye devam edenler için Kur'an'da geçmiş ümmetlerin başına gelen musibetlerden bahsedildi. Bunlardan ilki Lut Resul'ün kavminin başına gelen idi. Onlar çirkin bir iş işliyorlardı. Suça batmışlar idi. Erkeklere yanaşıyorlardı kadınların yerine. Ve böylece Allahu Teala onlara rasulleri gönderdi. Azap rasullerini. İşaretlenmiş taşları onların başlarına atıveriyorlardı. Ve ne yazık ki onların meskenlerinde, bulundukları şehirlerde sadece bir ev vardı inanan. O da Lut Resul ve ailesiydi. Başkası yoktu. Bugüne baktığımızda insanlar aynı yoldan hatalarla yürümeye devam ediyorlar. Hiç Allah vahyine kulak vermiyorlar. Verenler de bilenler de çıkarlarına öyle gelmediği için şeytanın vesveselerine yenik düşüyor ve yanlışı kendi içlerinde doğru yapıyorlar, kendilerini kandırıyorlar. İşte büyük tehlike budur. Cahillerin yanlış yolda yürümesi başka bir şey, bilenlerin çarptıraraktan, kendi içlerinde kendilerini kandıraraktan yürümesi de başka bir şey. Bu misallere devam ediyoruz. Şimdi 38. ayetten. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fi Musa, Musa'da da ibretler vardır. İz erselnâhu ila firavune bi sultanin mübin. Ne zaman ki onu gönderdiğimizde Firavun'a apaçık yetkiyle, sultanla, katımızdan otoriteyle fetevella bi ruknihi, o ve destekçileri dönüp gittiler. Hiç umursamadılar. Kibirlendiler. Ve kâle sahirun ev mecnun. Firavun bu olsa olsa büyücüdür veya cinlenmiş, kendini kaybetmiş delinin biridir dedi. Ve ehaznâhu ve cundehu. Böylece onu ve ordusunu, ordularını aldık, yakaladık.
Fenebeznâhum fil yammi ve huve mülim. Onların hepsini denizin içine attık. Firavun o zulümün, o vaadin gelip çattığını görünce mülim, kendi kendini azarlayan, nefsi levvame, kınayan nefis, yazıklar olsun bana diyenlerden oldu. Ama iş işten geçmiş oldu. İşte bu vaat gelip çatmadan evvel rahat bir durumdayken, nefes alıp veriyorken sıhhatle, hamd ve şükürle Efendimiz'e güveneceğiz, yaslanacağız. Unutmayalım ki bizler bir imtihandayız. Açlıkla, geçim sıkıntısıyla, korkuyla, bir sürü şeyle biz sınanacağız. Korku, şeytanın kucağına oturmamızı değil, Efendimizin merhametine güvenmemizi gerektirir. Ona göre tedbirimizi alalım. Sadakallahu aleyhi. Fesebbih ismi rabbikel azim.